Arkadaşlar yatmaya bakın. Yatışa bakın. Zeus. Şş, Zeus. Şş, Zeus. Şunu azıcık ısıracağım ya. Azıcık patinden ısırayım. Ne olur şuradan azıcık ısırayım. Ya azıcık ısırayım ya. Ama niye? Sen bugün beni iki kere ısırdın. İki kere ısırdın beni bugün. Bak. Sen beni ısırdın ama iki kere. Ben de ısıracağım. Bak. Oğluşum. Zeus. <coughs> Şş. Şş. Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? Kalk. Bu patiyi ver bana. Bak bu patiyi.